Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Reyyanın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün biz Toca Boca'da senaryo yapacağız. O zaman geçelim. Kızım hadi gel senden kahvaltı hazırlayalım. Tamam anneciğim. Baban da burada telefondan işlerini yapsın. Tamam anneciğim. Ben önce şöyle bir dolap bakayım ne varmış. Ay açılmıyor ya. Hmm, ne alabiliriz? Bunu alabiliriz. Bunu koyalım sofraya bugünlük. Bugünlük böyle olsun. Bunu yiyelim. Tamam anneciğim. Ben dolabı kapatayım. Ben sana vereyim kızım. Sen de sofraya koy. Olur mu? Olur anneciğim. Hemen şuradan şunu alayım. Al kızım. Hop. Ay koyamadım. Sorun yok bir tanem. Şu sütünü de alalım. Al kızım. Hmm, başka ne alabiliriz kahvaltıya? Hmm, bulamadım ki. Ne olabilir acaba? Allah Allah. Siz babandan ekmek filan alıp gelebilir misiniz? Tamam anneciğim. Hadi o zaman. Gidip alın gelin. Oo, sofrayı doldurmuşsunuz ben iş yaparken görmedim ben size. Tabii anneciğim. Hadi oturun da başlayın yemeğe. Bunun paketini nasıl açıyoruz ya? Anlamadım. Ben de bilmiyorum. Aldık ama. Şunu bir ben dolaba koyayım en iyisi. Hop, şu yumurtayı da koyayım da yemeklerde aç kalmayalım. Dolabımız birazcık dolu olsun. Bomboş kaldı yine dolabımız. Ay telefonum düştü. Hadi başlayalım. Hadi. Ben de bunu yiyeceğim. Ben de biraz süt içeyim.
Oh, yine bitti. Birkaç şey koyalım da yine yiyelim. Kahvaltıda neden bu kadar şey alamıyoruz ki? Uf. Neyse ben de bunu ben ben de şu civcivli mi kapaklı bir şey yiyeceğim. Anlamadım ne olduğunu ama neyse. Bunu koyalım ya. Ay bunların hiçbiri de yenmiyor. Nasıl yiyeceğiz ki?
Bilmem.
Doydunuz mu?
Evet. Kızım.
Kızım.
Efendim babacığım, dalmışım ya.
Sorun yok, ben sana bir şey diyeceğim. Bugün senin kuzenlerin geliyor. Hem de arkadaşın.
Yuhu. Pijama partisi. Abartma bence kızım. O kadar da olmaz. Tamam anneciğim.
Yapsınlar ya, ne olacak ki?
He, yapsınlar. Evi kim toplayacak? Tabii ki de ben. <laughs> Anneciğim sen demiştin ki dün e, videoda yarın saçını boyatacağız demiştin. Aa evet, unuttum. Baban işe gitsin. Biz de senden kuaföre gidelim. Ben boyatmayacağım. Benimki çok güzel.
Tamam, gidebilirsiniz.
O zaman gidelim anneciğim.
Ah, ben de Hasan'ın evinde şunları yazayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size bir şey sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsiniz.
Ya dün bizim kız gelmiş. Ee, ben marketteydim. Dün bizim kız gelmiş si sizi buraya, sizin dükkanınıza saçını pembeye boyatmış.
Bir hatırlayın bakalım. Hmm, ah, evet öyle olmuştu. Parası da vardı.
Ben de o- onun sarı saçını çok seviyordum. Tekrar sarıya boyatabilir miyiz?
Olur, sarı renkli rengimiz var. Bir sürü rengimiz var. Bakabilirsiniz.
Kızım sen burada otur, ben renklere bakayım. Tamam anneciğim.
Hmm.
Çok güzel bir tane sarı gördüm. Ona boyatacağım senin saçını. Tamam anne. Ben boyatmayacağım da buraya oturdum, bir sorun olur mu?
Yok, olmaz. Şuradan sarı rengi alalım. Ha. Ay, alamıyorum.
<gasps> Çok güzel oldu. Saç modeli de yapabilir miyiz?
Tabii ki de isterseniz yapabilirsiniz.
Kızım yapalım mı? Yok anneciğim, böyle kalsın.
Ee, evet. Borcunuz elli iki T L.
Tamam. Hemen vereyim size şöyle. Buyurun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Şöyle yerime geçeyim. Ah.
Kızım gel. Senden ben de gidelim. Tamam anneciğim. Elimi tut. Kaybolma. Biz geldik.
Evet evet.
Geldik ya.
Melis burada mısın ya? Sana hediye aldım. Ha, gel, burada mısın?
Buradayım.
Şapkayı da indireyim.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ha, gel Melis. Biz bir oyun bulduk. Saklambaç. Evet evet saklambaç. Aha ebe ebe koç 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 koç. Ebe.
Ebeleyeceğim, ebeleyeceğim sizi.
Hayır. Hop.
Ay.
<laughs>
Ebeleyeceğim seni. Yakalayacağım ikinizi. Ebe. Çocuklar akıllı olun ama kızıyorum bakın. Aynen çocuklar, akıllı olun. Geldiğime benim pişman etmeyin. Giderim vallahi hemen eve.
Melis gel de şu hediyeni sana vereyim ya.
Geldim amca.
Ol bakayım.
Aa, çok güzelmiş. Aynı benim saçımın rengi. Gelin size o, oyu, oyun odamı göstereyim. Yani odamı. Teşekkür ederiz. Teşekkür.
Şapkamı da şuraya koydum ama bir sorun olur mu?
Yok, koyabilirsiniz. Burası da sizin eviniz gibi düşünün.
Peki Melis'in oyun odası nerede? Üst katta mı?
Evet, asansöre binerseniz Melis sizi götürür. Değil mi kızım? Evet anneciğim.
Ben de geleyim ya, ne olur ne olmaz şimdik.
Aynen. Hadi binin bakalım. Ama sığmayabiliriz. Asansörümüz biraz küçük de kusura bakmayın. Hadi gidiyoruz. Hangi tarafa gitmek isterseniz? Bu taraf mı yoksa bu taraf mı?
Valla valla oyun odan neredeyse oraya gidelim.
Tamam.
Hadi oğlum gel.
Özür dilerim baba, hemen geldim.
Neresi Melis bakayım?
Bu taraf amca.
Tamam. Sen bir git bakalım. Vay, oyuncakların var. Senin oyuncağını da buraya koyalım mı?
Ama tek olur ama tek burası değil. Biraz daha gidin. İşte burası benim odam.
Aa, diğer şu iki kişilik oda kimin?
Burası mı? Buraya normal.
Burası değil. Burası annenin odası galiba.
Hangi tarafı? Evet, burası annem ve babamın odası.
Burası.
Burası da benim odam. Ku- Burayı sizin için ayırdık. Kuzenlerim gelirse de siz burada yatarsınız diye.
Biz burada kalacağız. Bir sorun olur mu?
Olmaz. Ben burada yatarım. Sonrasında annem ve babam burada yatar. Bir kişi koltukta yatsın. Bir de e, kuzenlerim de burada yatsın. Çok rahat zaten. Arada ben de yatıyorum. Kendi yatağımda yatmak istemiyorum.
Bir deneyeyim. Yok vallahi bir şey diyeceğim. Ne zaman akşam olur baba? Kaç saat var?
Vallahi oğlum orayı bilmiyorum ben. Benim saatim yok. Neyse ya, biz biraz oynayalım. Sonra yatarız.
Akşam olur.
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldiniz.
Ya zaten ben senin kocanım. Sen bana niye hoş geldiniz diyorsun?
Pardon ya, şaşırdım.
Çocuklar yatıyor galiba. Yürüyün çıkalım.
Üste asansöre binin de. Hem bu arada Melisa amcası şey aldı. Ee, oyuncak. Onu da asansöre koyalım da o da e, uyumamışsa oynar. Ama akşam oldu, uyuyamaz ki. Oynayamaz ki. O yüzden yatağına uyku oyuncağı olarak koyarız.
Aynen, teşekkür ederiz bu arada hediye için.
Rica ederiz. Ne demek?
Hadi çıkalım. Hadi in gidelim.
Başlamış. Başla.
Çabucak çıktık. Çabuk çıkmamız lazımdı. Oo abi hoş geldin ya. Hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi nasıl yatacağız? Onu bir ayarlayalım. Nasıl yatacağız?
Ben biliyorum. Ben ayarlarım hemen size.
Ben de ayarlarım. Dur şimdilik. Çocuklar siz ikiniz şu tarafta yatın. Melis odasında yatsın bence. Olur vallahi. Olur olur. Ah, ah, ah. Oh, rahatmış. Hadi kızım sen de yatağına geç.
Tamam baba.
Şimdi bizler nasıl yatacağız? Bir dakika dur dur Melis uyan kızım uyan. Bir şey unuttun. Dur şunu vereyim hemen.
Efendim baba.
Al.
Teşekkürler baba, ben unuttum.
Şurada kalsın işte. Hadi biz şeye biz yatmaya gidiyoruz. Şimdi bir dakika bir odalara bir bakayım. Nasıl yatabiliriz? Nasıl? Birisi burada yatsın. Burası iki kişilik mi? Bakalım. Evet, iki kişilik. O zaman şöyle yapalım. Kızlar bu ikisi burada yatsın.
Vallahi olur.
Biz nasıl yatacağız? Koltuk kaç kişilik? Şimdi koltukta yatamayız. Biz aşağı katta yatalım. Aşağı katta yatak var mıydı?
Aşağı katta yatak yok ama boş bir tane şey var. Koltuk.
Tamam, biz iniyoruz.
Hemen çıkalım.
Hadi biz de şöyle yatalım. Geçiyorum. Hop. Bir bakalım. Burada yer var mı? Ben bu koltukta yatarım vallahi. Şu telefonu da şuraya indirdik mi? Gel gel. Geliyorum abi vallahi. Çok güzel oldu, ellerinize sağlık ya. Yani şey manasında ya bizi yatacak yer bulmuş. Ben şurada yatsam olur olur. Oh.
Sabah olur. Oh. Kalkın. Hadi çocuklar kalk kalkabilirsiniz. Sabah oldu artık. Hadi çocuklar.
Üf ya bu ne ya? Yatmak istiyordum.
Ama sabah oldu.
Aynen ya, dur Melis'i korkutacağım. Bı.
Ay, ay ne oluyor? Korkma kızım korkma. Sana kuzenin şaka yaptı.
<laughs>
Uf ya. Hmm.
Ben duş alabilir miyim?
Ama şimdilik sırası değil ki, birazdan
Ama sabah uyanınca duş alınır.
alınır ama bu saatte olmaz ki, daha kahvaltı yapmadın. Aç aç banyo mu yapılır?
Neyse. Hadi hepimiz aşağı inelim. Ben asansöre gidiyorum.
Ama dur. Bir dakika bekle. Daha...
Ben de annemi korkutacağım. Bir dakika. Anne!
Ah!
Ay ne oldu be? Korktum.
Aşağı iniyoruz.
Tamam hadi. Melis sen de geç kızım, ben de geçeyim en son. Tamam anneciğim. Hmm. Şunu alayım da hadi gidelim. Hmm. Birinci kata. Eh, şöyle çıkalım da.
Aynen. Anne biz ne zaman gideceğiz?
Birazdan gideriz. Daha kahvaltı bile yapmadık. Al Melis kızım sen oyuncağını.
Anne unuttun mu? Anneannem bizi çağırıyordu.
Aa evet.
O zaman gitmemiz lazım.
Hmm. Ama kahvaltı yapmadan gidemeyiz ki. Şimdilik ayıp olur. Yok.
Ama anne tamam da bizim anneannemiz Melis'in babaannesi, gitsek ne olur ki?
Bence de. Olur bence.
Yo ama Melis'in babaannesi olmuyor. Melis onu tanımıyor. Hadi hemen gidelim.
Hmm. Biz geldik.
Ha, siz geldiniz ama bir sonraki bölüme. Bir de bir sonraki bölüme hep birlikte saklambaç oynasak olur mu? Ne dersiniz çocuklar?
Olur.
Olur. Olur.
Olur tabii ki.
Hadi o zaman. Videoyu burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vid- videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.